8. soruda A, B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere ifadesi veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri her zaman çift sayıdır? Şu verilen eşitliğe göre 2C her zaman çifttir. Bir tek bir sayı, tek bir sayıyla ancak tek bir sayı toplanılırsa sonuç çift olacaktır. A ile B'nin çarpımı tek ise her ikisinin de tek olması gerekir ki sonuç tek olsun. Buradan A'nın ve B'nin tek olduğunu biliyoruz. C ile ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. C tek de olsa çift de olsa 2C ifadesi sonuçta çifttir. Şimdi birinci ifadeye bakalım. C ile ilgili tek ya da çift olduğu konusunda herhangi bir sonuca varamıyoruz. A'nın tek olduğunu biliyoruz. Bu sonuç o zaman tek ya da çift olabilir. İkinci ifadeye bakarsak tekrar C ile ilgili kesin bir şey söyleyemiyoruz. O nedenle A tek olsa bile B çarpı C'nin ne olduğunu bilemediğimizden sonucu bilemeyiz. Kesin bir sonuca varamayız. Birinci ifadeden de kesin bir sonuca varamadık. İkinci ifadeden de bir sonuca varamadık. Üçüncü ifadeye bakarsak A tek, B tek. Bir tek sayının herhangi bir kuvveti yine tek sayıdır. A'nın da B'nin de hangi kuvveti olursa olsun sonucu tektir. Yani iki tane tek sayının toplamı buradan çift elde edilir. Üçüncü ifade çift sonucunu verir. Şıklara bakarsak doğru cevap B şıkkı.